Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Lokman suresinin 14. ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vassayna'l insana bivalideyhi hamalethu ummuhu vehnen ala vehnin ve fisaluhu fi ameyni en işkur li ve livalideyk ileyyel masir. Ve vassayna'l insana bivalideyhi. İnsana anne babasına bakmasını emrettik. İnsana anne babasına iyilik etmesi, onlara iyi davranması, onların hizmetinde olması, onların ihtiyaçlarını gidermesi, onlara bakıp onları kollaması, onların yüreklerini hoşnut etmeleri ve diğer hususlarda ona bir görev verdik, bir vasiyet yaptık, bir emirde bulunduk. Bu Allah'ın emri. İnsanların kendilerini küçükken büyüten, yetiştiren, emek sarf eden, bakan, koruyup kollayan anne babalarına bakmaları farzdır. Allah'ın emridir. Ve vassayna, vasiyet ettik manası içermekte ama burada esas kasıt emrettik. Yani bu vasiyetimiz öyle bir vasiyettir ki Allah'ın emri olarak bir vasiyettir. Öyleyse biz insana anne babasına bakması hususunda kuvvetli emirlerde bulunduk. Onlardan bunu talep ettik. Hamaletu ummuhu vehnen ala vehnin.
Onun annesi, insan evladının annesi, onu karnında taşımıştır. Nice aşamalar geçirmiştir bu insan doğana kadar. Doğduktan sonra kucağında veya sırtında taşımıştır. Nice aşamalardan, nice sıkıntılardan, nice zorluklardan geçmiştir anne evladını büyütmek için. Bu büyük haktır. İşte bu hakka cevap verebilmek için, bu hakkın hakkını verebilmek için evladın annesine bakması, babasına bakması insani bir görevdir. Diğer taraftan Allah'ın emridir. Allah'ın emri oluşu insani bir görev oluşundan da kaynaklanmakta. Hak hukukun cevabının olması gerektiğinden kaynaklanmaktadır. وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ. Annesi onu hem karnında taşıdı, hem kucağında taşıdı. Kucağında onu en az 2 sene emzirdi. وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ. Onun sütten kesilmesi 2 yıl içerisinde olmaktadır. 2 yıl. Bazıları 1 yılda bırakır, 1,5 yılda bırakır, 2 yılda bırakır. Sütten kesilmesi 2 yıl içerisinde bir zaman diliminde gerçekleşir. Yani 2 yıl boyunca bir anne yavrusunu emziriyor. Bu bir hak. Dolayısıyla büyüdüğünde, yaşlandığında bu çocuğun annesine veya babasına, her ikisine bakması insani bir görev, Rabbani bir emir, insan olmanın gereği. Şimdi bakıyorsunuz birçok bakım evi var. Devletin veya özel sektörün. Bütün anneler, babalar, yaşlılar oraya dolduruluyor. Herkes kendi hayatında. Anne babasına bakmak istemiyorlar. Dualarını almak istemiyorlar.
O zaman anne baba doğurup da bir bakım evine çocuğunu bıraksaydı, anne babalık yapmasaydı, çocuk az büyüdüğünde bana annelik mi yaptın, babalık mı yaptın diye karşı koyuyor. Ama anne baba görevini yapıyor çoğunlukla. Çoğunlukla yapıyor. Ancak evlat çoğunlukla evlatlığını yapmıyor zamanı geldiğinde. Bir takım zorluklar oluyor. Anne babaya bakmak istemiyor. Bakım evlerine vereceğim. Ayağıma dolaşma, hayatımı yaşayacağım. Hastasın, evde başını bekleyemem gibi birçok veya hanım bakmak istemiyor. Hanım, gelininiz size bakmak istemediği için sizi evde tutmayacağım <clears throat> diye söyleyecek kadar ileri gidebiliyor insan evladı. Tabii bu sözler, bu davranışlar, anne babanın gücüne giden, zoruna giden bu davranışlar bir hak ihlalidir. Allah'ın emrine muhalefet etmektir. Bunun cehennemde bir karşılığı, bir cezası olacaktır. Öyle ister bakarım, ister bakmam diye bir seçme hakkı yok insanın. Bakacak. Bakmak zorunda. İyi davranmak zorunda. Duasını almak zorunda. Gönüllerini hoşnut etmek zorunda. Bunu yapmadığında Allah katında sorumludur, yükümlüdür, vebal altındadır. Anne babanın rızası olmadan, anne babanın hürmeti, hizmeti, bakımı olmadan bir kişinin cennete girmesi mümkün değildir. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Başka bir ayet-i kerimede Allah emretti. Neyi? Sadece kendisine kulluk etmenizi emretti. Sadece kendisine kulluk edeceksiniz. Bu bir emir. Evet, ikinci emir. Ve bil valideyni ihsana. Anne babaya da iyi davranacaksınız. Hürmet edeceksiniz. İyilik edeceksiniz. Bakacaksınız.
İhtiyaçlarını gidereceksiniz. Bunu yaparken sadece maddi bir çalışma değil, bunu gönüllü yapacaksınız. Kırmadan, dökmeden, onların ağırlığını hissettirmeden, onların kalbini kıracak en ufak bir söz söylemeden, güzel davranışlarla, güzel bir ahlak ile, güzel sözlerle, kırıcı olmayan sözlerle, iltifat eden sözlerle, hürmet içeren, saygı içeren, sevgi içeren söz ve davranışlarla bunu yapacaksınız. Başımın tacısın diyeceksin. Yani sen benim için veli nimetsin diyeceksin. Senin rızan Allah'ın rızasından sonra gelen en önemli ikinci rızadır. Senin razı olmana ihtiyacım var. Sen benden razı olmazsan Allah da benden razı olmuyor. Senin rızalığın çok önemli. Allah'ın razı olması senin razı olmana bağlıymış. Öyleyse sana asi gelerek dünyamı da ahiretimi de karartamam. Sana bakmayarak dünyamı da ahiretimi de harap edemem. Sana bakmayarak çok asi, vicdansız, merhametsiz kulların zümresinden olamam. Sana bakmayarak cehennemliklerden olamam diyecek insan, demelidir. Bu konuda yani nereye giderseniz gidin bütün bakım evleri doldu, yeni inşaatlar var, yeterli olmuyor. O kadar inşaatlar yapılıyor ki bu konuda özel sektörde de hepsi de anne babalarla dolu. Nerede bu evlatlar? Daha önceden bakım evi yoktu, aceze yurtları yoktu. Ha, kimsesizler için olabilir. Kimsesi yok. Onlar için olurdu onlar önceden. Şimdi kimsesi var, evladı var, okutmuş. Hepsini amir, memur yapmış. Dairesini almış, arabasını almış, işini, her şeyini düzeltmiş. Zaman evlada gelince, baba, anne ben sana bakamıyorum. İşim başım var, gezeceğim, tozacağım. Seni bakım evine verelim. Orada sen rahat edersin.
Evladım ben sizden ayrı kalamam, ben sizi seviyorum, torunlarımı seviyorum, beni niye mahrum ediyorsunuz? Ya anne kusura kalma, baba kusura kalma. Yani o torunlarını sana arada getiririz. Böyle durum çoğunlukla. Bu da imanın zafiyetten kaynaklanıyor. Dinden uzaklaşmaktan kaynaklanıyor. Allah'ın emirlerinden uzaklaşmamızdan dolayı kaynaklanıyor. Kur'an'dan uzaklaşıyoruz. İslam'dan uzaklaşıyoruz. Yüreklerimizde Allah korkusu, evlatlarımızın yüreklerinde Allah korkusu yok denecek kadar az. Herkes dünyaya tapmış. Bir gençliği var, gücü var, kudreti var, Allah vermiş. Zevk sefa içerisinde geçirmek istiyor. Nara atmak istiyor. Hayatın tadını çıkarmak istiyor. Bağırmak, çağırmak istiyor. İçmek, oynamak istiyor. Gezmek, tozmak istiyor. Haram kazanç istiyor. Haram lokma istiyor. Nikahsız beraberlikler istiyor. İbadet, kulluk istemiyor. Tembellik istiyor. Gezip dolaşmak, gülüp oynamak, eğlenmek, zevk sefa, bunun peşinde insanlar. İnsanlar şu anda hani özellikle genç nesil bunun peşinde. Camiye giden yok. Ahireti düşünen yok. Allah'ın emirlerini düşünen yok. Ölümü düşünen yok. Hesabı, kitabı düşünen yok. Cenneti düşünen yok. Cehennemi düşünen yok gibi yani. Bu nedir? Bu felakettir. Böyle olduğu zaman ne olur? Bir toplumda eğer bu gidişat var ise bu toplumun bu gidişatını engelleyecek, onlara tavsiyede, emirde bulunacak, onları ıslah olmaya davet edecek ufak bir grup da yok ise o toplumu Allah dünyadayken bile helak eder. Eder. Etmiyor. Ya kardeşim etmiyorsa Allah evmiyor, acele etmiyor, umudu var, dönecek, dönebilir. Davetçiler var, çalışanlar var, gayret edenler var. Acele etmiyorum, af ediyorum, geciktiriyorum, af ediyorum, geciktiriyorum. Bir gün düzelir, bir gün aklının başına alır diye bekliyorum diyor. Ama bu bekleyiş her zaman da sürmez. Bazen de gelir. Geldiği zaman da dönüşü yoktur. Bu gidişata insanların dur demesi lazım. İnsanlar dünyaya meyletmiş. Ahiret gündemlerinden çıkmış. Cennete girme gayreti olurdu ya önceden. O yok yani. Gençlerde yok o. Cennete girme gayreti. Ne yaptın bugün cennet için? Yok bir şey. Cehennemden azat olmak için ne yaptın? Onda bir şey yok. Peki amellerine bak bakalım, dünyalık amellerine. Cennete mi götürüyor, cehenneme mi götürüyor? Hepsini incele. İncele bakalım. Bana kalırsa cennete götürüyor. Ya, hayır, bilir kişiye sor. Namaz kılmadın, cehenneme götürüyor. Orucunu tutmadın, namazını cehenneme götürüyor. Haccını bilerek yapmadın, imkanın vardı, olanlar için söylüyorum, cehenneme götürüyor. Zekatını vermedin, paran var, zenginsin, cehenneme götürüyor. Anne babaya bakmadın, hürmet etmedin, bağırdın, çağırdın, kalplerini kırdın, cehenneme götürüyor. İnsanlarla alay ettince zina, cehenneme, her şey, içki, uyuşturucu, acayip şeyler var. Açıklık, saçıklık cennete mi götürüyor? Cehenneme götürüyor. Oyun, eğlence, haram eğlenceler, danslar, böyle düşüncesiz işler. Cennete mi götürüyor? Hayır, cehenneme götürüyor. O zaman insan cehenneme giden bir yolda olmayacak. Cennete giden bir yolda olacak. Bu ayeti bitirelim, namaza kalkalım. Enişkur li ve li valideyk. Bana şükredin, nankörlük etmeyin. Annenize babanıza da teşekkür edin, onlara da nankörlük etmeyin diye emrettim insana diyor. Hem bana şükredeceksiniz, nankörlük etmeyeceksiniz, hem de anne babanıza teşekkür edeceksiniz, nankörlük etmeyeceksiniz diye emrettim diyor Allah Azze ve Celle. İleyel masir, dönüşünüz bizedir, hesabını soracağım diyor. Dönüşünüz bizedir, bunun hesabını soracağım. Şükredenlerden mi oldunuz yoksa nankörlük edenlerden mi oldunuz diye bunun hesabını sizlere soracağım diyor Allah Azze ve Celle. Allah cümlemizi şükredenlerden, anne babasına teşekkür edenlerden, onlara iyilikte bulunanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.